Ja. Thanks. <laughs> Ja, danke. Äh, ja, mit den Geräten bin ich sehr zufrieden. Ich bin jetzt froh, dass die neue Generation rausgekommen ist und noch mehr kann wie die alten, äh, obwohl die alten schon sehr gut waren und äh, halt vor allen Dingen nachts, ne? Man nicht mehr so oft aufstehen muss, um zu gucken, kalbt die Kuh, kalbt sie nicht. Wenn sie kalbt, wird man angerufen, geht mal gucken. Äh, die Fehlermeldungen sind sehr gering und äh, sehr zuverlässige Technik.
Alman çiftçimiz Ralf, ortağım ve eşim Tolga ile tanıştınız. Ben Selvi, Wicow'un kurucu ortağıyım. Tolga'nın yirmi yıllık ar-ge tecrübesi ve benim on beş yıla yakın şirket yöneticiliği ve girişimcilik tecrübem ile Wicow'u geliştirdik. Her ineğin arkasında bir veteriner varmışçasına ineklerin sağlığını takip ediyoruz. Hayvan teknoloji I O T pazarında hali hazırda birçok teknoloji bulunmakta. Fakat halen buzağı ve anne ölümleri engellenemiyor. Her yıl altmış milyon buzağı ve otuz milyon anne ineği kaybediyoruz. Sadece iki bin yirmi yılında bu kaybın maddi küresel değeri altmış dokuz milyar euroyu buldu. Rakiplerimizden kızgınlığı takip eden ve doğum zamanını haber veren araçlar bulunmakta. Fakat her iki dönemde de bulunan, aynı zamanda kuru dönemi ve doğum sürecini başından sonuna takip eden şu anda piyasadaki tek sistem wiCow. Aynı zamanda verdiğimiz alarmlarımızın doğruluk seviyesi rakiplerimizin oldukça üstünde. Rakiplerimizden S C R iki bin on sekiz yılında unicorn olarak exit yaptı. Bu çiftliklerimizden görüntüler. Sensörlerimizi hayvanlara takmak yaklaşık bir iki dakikayı alıyor. Oldukça kolay. Ve hayvanlar kesinlikle cihazlarımızdan rahatsız olmuyorlar, gördüğünüz gibi. Mobil aplikasyonu öğrenmek ve sensör takılı inekleri takip etmek oldukça kolay. Sensörlerden gelen veriler yapay zeka ve makine öğrenmesiyle işleniyor ve çiftçiye, sağlık ekibine yedi yirmi dört gereğinde uyarılar gönderiliyor. Biz wiCow olarak şu ana kadar doğum girdiğimiz çiftliklerde doğum gün aralığını kısalttık. Anne ve buzağı ölümlerini düşürdük. Anne inek sağlığını iyileştirdik.
wiCow yirmi bin üzerinde inekte sağlıklı çalıştı. altı bin üzerinde doğumu başarılı tamamladık. Yaklaşık sekiz yüz buzağının ve iki yüzün üzerinde anne ineğin hayatını kurtardık. Çiftçilerimize yedi yüz bin euro civarında tasarruf etmelerini sağladık. Global e, hayvan takip teknoloji pazarı yaklaşık şu anda beş, beş milyar euro değerinde. Ve bu pazarın büyüme trendi her yıl yaklaşık yüzde on bir. iki bin otuz yılında bu pazar büyüklüğünün yirmi milyar euroyu aşacağı öngörülüyor. Bizim ilk hedefimiz olan Avrupa pazarı şu an bir milyar euro. Ve bizim beş yıldaki hedefimiz bu pazara yüz bin sensör satmak. Hali hazırda ilk satışlarımızı Almanya'ya yaptık. Bunun yanı sıra bu senede Holstein U S A Association ile Amerika pazarına bir adım atmış olduk. Üç pandemi yılında beş ülkeye giriş yapmış bulunuyoruz. Bizim iki adet gelir modelimiz bulunmakta. Bunlar satın alma ve kiralama şeklinde. iki bin on yedi yılında ilk patentimizi aldık. iki bin yirmi yılında ilk satışımızı yaptık. iki bin yirmi bir yılı bizim için oldukça verimli ve yoğun bir yıldı. Çeşitli uluslararası yarışmalarda dereceler aldık. Ve şu ana kadar iki yüz elli bin euro ciro ile sahadayız. Bu sene Almanya'da Root Camp ve Türkiye'de Workup Agri programını başarıyla tamamladık. Ayrıca Avrupa Birliği'nin desteklediği A I T Food Test Farms ve T T G V H I T programına seçildik. wiCow global markalaşma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu yolda bir milyon euro yatırım turundayız. Bu yatırımı ar-ge, teknik destek, üretim ve satış alanlarında kullanmayı hedefliyoruz. Dünyada teknoloji hayvancılıkta bu seviyeye gelir mi bilemiyorum. Ama biz wiCow olarak her şeye hazırlıklıyız.
Come to work with us.